Bu gamepad olayı bitirmiş, bir özelliği var ki hayran kaldım. Hemen gösteriyorum. Ben özelliği gösterirken siz de takip etmeyi unutmayın. Razer Wolverine 3 Pro'da tıpkı DualSense'lerde olduğu gibi haptik titreşimler bulunuyor ve bu özellik sadece olağan titreşimlerde değil, seste de aktif oluyor. Ben bunu nerede yaşadım? Gamepad'i masanın üzerine koydum ve o anda müzik dinliyordum. Müzik dinlerken gamepad'den bir anda titreşim seslerinin geldiğini fark ettim. Ardından kontrol ettiğimde müzikteki ritimlere göre Wolverine 3 Pro titriyordu ve bu yönü gerçekten beni çok etkiledi. Birçok oyunda denedim. Kendi desteklediği oyunlar da var. Sadece oyunun atadığı titreşimlerde değil, bütün seslere de tepki verebiliyor ve bu seslere tepkiyi öyle monoton bir titreşimle değil, haptik olduğu için farklı tonlarda verebiliyor. Tek özelliği bu mu? Tabii ki değil. Analoglarımız Hall Effect, yani drift sorunu yok. Arka tarafta mouse tuşları var. Tıpkı mouse gibi ses çıkartıyorlar. Ön tarafta da aynısından var. Aynı şekilde tetik tuşlarının hassasiyetini sıfıra indirebilip yine mouse gibi kullanabiliyorsunuz. Ve wireless'ta değil kabloyla bağlamayı tercih ederseniz polling rate'i inanılmaz bir seviyeye çıkıyor. Eğer siz de bu gamepad'in özelliklerini beğendiyseniz bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın.